Anksiyete, hayatın doğal bir parçasıdır. Bazen bir sınav öncesinde, bir sunumdan önce ya da önemli bir karar anında hissederiz. Bu tür kaygı bizi motive eder, harekete geçirir ve dikkatimizi toplamamıza yardımcı olur. Ancak bazen bu duygu kontrolden çıkar ve yaşamın merkezine yerleşir. İşte o zaman anksiyete, bizi koruyan bir tepkiden çok, bizi yoran bir hal almaya başlar. Zihin, sürekli bir tehlike varmış gibi çalışmaya başlar. Kalp atışları hızlanır, nefes daralır, mide kasılır, eller titrer. Kişi bu hisleri anlamlandıramaz ve içten içe endişelenir. Ya kalbime bir şey oluyorsa, ya kötü bir şey olacaksa gibi düşünceler birbirini takip eder. Bu düşünceler bazen o kadar yoğun olur ki kişi sadece nefes almak ister. Anksiyetenin temelinde beynin hayatta kalma sistemi vardır. Beynimiz, milyonlarca yıldır bizi tehlikelerden korumak için programlanmıştır. Ancak modern dünyada bu sistem artık gerçek tehlikeler yerine olasılıklara tepki vermeye başlamıştır. Yani gerçekten kötü bir şey olmasa bile sanki olacakmış gibi hissederiz. Bu da bedeni sürekli yüksek alarmda tutar. Anksiyete yaşayan biri için çevresinden gelen sakin ol cümlesi çoğu zaman işe yaramaz. Çünkü kişi zaten sakinleşemediği için zorlanmaktadır. Sanki birisi yangının ortasında hiçbir şey yokmuş gibi davran diyormuş gibi gelir. O anda kişi anlaşılmadığını hisseder ve bu duygu anksiyeteyi daha da artırabilir. Bu yüzden anksiyete ile başa çıkmak, onu bastırmak değil, onu anlamaktan geçer. Kaygını yok etmeye çalıştığında o genellikle daha güçlü bir şekilde geri döner. Ama şu anda kaygılıyım ve bu bir duygu, geçecek diyebildiğinde, beynin bu duyguyu bir tehlike olarak algılamamayı öğrenir. Anksiyete, kontrolü kaybetme korkusuyla beslenir. Kişi, kontrolü elinde tutmak istedikçe daha fazla kaygı yaşar. Çünkü hayat, tam anlamıyla kontrol edilemez. Bu noktada kabul etmek, yani her şeyi kontrol edemem ama kendimi yönetebilirim diyebilmek büyük bir adımdır. Zihin, belirsizliği sevmez. Ama yaşam belirsizliklerle doludur. Anksiyeteyi anlamanın bir yolu da, belirsizliğe tahammül edebilme kapasitesini geliştirmektir. Bunu öğrenmek zaman alır. Fakat sabırla, farkındalıkla ve doğru yaklaşımlarla mümkündür.
Günlük yaşamda küçük adımlar atmak çok önemlidir. Derin nefes egzersizleri yapmak, anda kalma çalışmaları denemek, bedeni dinlendirmek, yeterli uyku almak ve düzenli olarak hareket etmek, sinir sisteminin dengeye gelmesini destekler. Anksiyetenin seni tanımlamasına izin verme. Bu bir karakter özelliği değil, bir durumdur. Ve her durum gibi değişebilir, hafifleyebilir, iyileşebilir. Kaygı seni güçlü olmaktan alıkoymaz. Aksine, seni daha bilinçli ve farkında biri haline getirebilir. Unutma, anksiyete yaşamak zayıflık değil, insan olmaktır. Herkesin zihninde zaman zaman fırtınalar kopar. Önemli olan bu fırtınayı bastırmak değil, yağmurun geçeceğini bilerek beklemeyi öğrenmektir. Ve bazen anksiyete içindeyken ihtiyacımız olan şey, birinin bize sakin ol demesi değildir. Bazen sadece birinin anlıyorum, yanındayım demesi, bütün o gürültüyü sessizleştirmeye yeter.